Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz Bilgi Harmanı kanalına. Bugün böyle açık bir havada, arkadaki böyle yeşil manzara ile birlikte dedim ki bir video çekeyim sizlere. Bazen gelirim buraya, kafa dinlerim. Polonya'yı seviyorum. Yeşil bir ülke, sakin bir ülke. Bugün de içeriğimizi buradan üretelim istedim sizlerle arkadaşlar. Şimdi bugün neye değineceğiz biliyor musunuz? Güvene dayalı sistemler mi, koda dayalı sistemler mi? Notlarımı da aldım. Not almayı çok severim arkadaşlar. Sizler de bol bol not alın, notlar alın. Kendinizi geliştirme anlamında. Yanınızda küçük bir not defteri, bir kalem. Yazmak iyidir arkadaşlar. Yazmaktan zarar gelmez. Evet. Güvene dayalı sistemler mi, koda dayalı sistemler mi? Bugün buna değineceğiz. Yani şu anda yapmak istediğimiz bir işlem. Mesela ne diyelim ki? Arabanızı satacaksınız. Nereye gidiyorsunuz? Notere gidiyorsunuz. Evinizi satacaksınız. Ev alacaksınız. Tapu kadastroya gidiyorsunuz. Para göndereceksiniz. Bankaya gidiyorsunuz. Her zaman ortada bir aracı, bir kurum var. Mecbur muyuz biz? Güvenmek zorunda mıyız? Bugün buna değineceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda da size bahsettim. İnsanoğlunun olduğu yerde dolandırıcılık olabilir. Evrakta sahtecilik olabilir. Adam kayırma olabilir. Yani hırsızlık olabilir. Rüşvet olabilir. Yani bunu herkes yapıyor demiyorum ama olabilir. Ahmet diyelim Eda'ya 500 lira para gönderiyor. Arada bir kurum var, banka. Bu kurum ne yapıyor? Her iki tarafın da banka hesaplarını kontrol ediyor. Tasdikleme işlemi yapıyor. Ve en son komisyonlarını kesiyor. Parayı transfer ediyor. Bankaya paranızı koyuyorsunuz. Banka hacklenebilir. Banka çökebilir. Geçmişte yaşadık bunun örneklerini yaşadık arkadaşlar bolca. Yani her zaman merkezi bir otorite var. Bu onay sürecinden geçebilmesi için. Peki ya kodlarla bu işlemi yapabilsek? Yani ben mecbur değilim birilerine güvenmeye. Şimdi Ahmet diyelim, işte örnek veriyorum, Eda'ya para gönderiyor. İşte bankaya güveniyoruz. Ya da bir arkadaşımıza verdik parayı iletmesi için. O arkadaş gider mi? O parayı iletir mi? Sürekli böyle bir kuşku var. Ben her zaman sizlere neyden bahsediyorum arkadaşlar? Politikacılara güvenmek zorundayız, bankalara güvenmek zorundayız, aracı kurumlara güvenmek zorundayız ama neden? Yok mu bunun bir çaresi? Var. Blok zincir teknolojisi arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Para yatırıyoruz. Evet, Bitcoin'i alıyoruz, Ethereum'u alıyoruz, satıyoruz diğer kripto paraları ama özünü, olayın özünü anlamakta fayda var. Bunu her zaman sizlere söyledim. Anlatmaya devam edeceğim videolarımda zaten bunlara. Değineceğim.
Şimdi blockchain'in özüne baktığımız zaman dağıtık bir defter sistemi gibi düşünün arkadaşlar. Diyelim ki 10 kişi var. 10 kişinin önünde defterler açık. Ahmet Eda'ya 500 lira para gönderiyor ve herkes bunu not defterine işliyor. Birisi çıkıp derse ki Ahmet Eda'ya 500 değil 1000 lira gönderdi. Dediği an diğer kişiler defterlerine bakıyorlar. Hayır, sen yalan söylüyorsun. Bizim defterlerimizde her şey kayıtlı. 500 lira gönderdi. Dolayısıyla dünya etrafında birbirinden bağımsız binlerce not, yani düğümler tarafından işlem doğrulanıyor, onaylanıyor, kontrol ediliyor, kayda geçiriliyor. Bakkal defteri gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Her sayfada bilgiler yazılı değil mi? Kim ne kadar almış, ne almış, hepsi düzenli bir şekilde işlenmiş. Ama o bakkal defterinin sadece bir kişide değil de binlerce kişide olduğunu düşünün ve birisi evrakta sahtecilik yapmaya kalkarsa çarşaf gibi hemen önünüze döküldüğünü görün. Bundan daha güzel bir sistem olabilir mi? Ben bunu her zaman anlatıyorum sizlere. Yıllarca ben de Bitcoin'e bilmeden önce ön yargılı davranmışım. Kendime kızıyorum. Araştırmadan etmeden balon olduğunu, sahtekarlık olabileceğini düşünmüşüm. Ama baktığın zaman asıl neresi acaba sahtekarlık olabilir? Ben her zaman söylüyorum, bu hayatta konuşup tartışıp size fayda getirmeyecek konulardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Hatta ikisi. Politika ve siyaset. Siz biz kavga ederiz, yukarıdakiler parayı götürürler. Hiç gerek yok bunlara arkadaşlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Yani bu mevzuyu iyi anlamak lazım. Dolayısıyla dünya farklı bir yöne doğru evriliyor artık. Ben güvene dayalı bir sistemde işlem yapmak zorunda değilim. Öyle bir mecburiyetim yok. Bunu her zaman söylüyorum zaten videolarımda. Tweetlerimde söylüyorum. Twitter hesabımız aşağıda. Mutlaka gelin, çok şey kaçırıyorsunuz gelmiyorsanız. Şu anki günümüz şartlarına bakın. Aldığınız ev sizin değil. Siz diyorsunuz ya benim. Değil. Arabanız sizin değil. Arsanız sizin değil. Diplomanız bile sizin değil arkadaşlar. Zincir üzerinde olmayan hiçbir şey size ait değil. Yani blok zincir teknolojisiyle o zincir üzerinde olmayıp soğuk cüzdanınızda saklamadığınız bir varlık bile aslında nitekim size ait değil. Hani kripto para borsalarında tutuyorsunuz ya coinlerinizi. Borsa da hacklenebilir. Geçmişte ne oldu mesela? FTX borsası, MTGOX borsası. Yani düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz, borsa bile hacklenebilir. Varlığınızın zincir üzerinde olması Ve soğuk cüzdanda saklanması en ideal olandır. Bunun üzerinde değilse hiçbir şey bize ait değil. Her an her şeyimize el konulabilir arkadaşlar. Para transferi yapacaksınız değil mi mesela? Bankalar üzerinden. Diyelim ki Amerika'dan Almanya'ya para transferi yapacaksınız. Banka inceliyor, miktarı inceliyor, negatif bir şey görürse vergi dairesini bilgilendiriyor. Ya düşünün, para sizin, kendi paranızın esiri oluyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Ama Bitcoin ve işte çeşitli kripto paralarla saniyeler içerisinde mesela paranızı sorgu sual etme, birilerinin sorgusuna maruz kalmadan her yere transfer edebiliyorsunuz. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bana ait olan bir şeyin niye hesabını vermek zorundayım ki? Şimdi buna da diyecekler ki kara para aklama, şöyle böyle, tamam araştırılsın, yine araştırılsın. Ama benim bana ait olan bir şeyin de sabahtan akşama kadar hesabını vermek zorunda mıyım ben yani? Yani sanki herkes cebinde 40 kilo kokain taşıyormuş gibi bir algı oluyor bu sefer insanlarda. İşte merkezi kurumlarda. Evet arkadaşlar, yani demek istediklerime gelirsek, Bitcoin'de özel anahtar sizde, cüzdan sizde, kontrol mekanizması sizde. Devletler her geçen gün, hükümetler daha fazla insanları kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Daha fazla, yani şimdi bakın arkadaşlar, çok basit bir şey söyleyeceğim. Hükümetleri niye seçiyoruz? Bize hizmet etsinler diye değil mi? Bizi daha fazla kontrol altına alsınlar. Bizi daha fazla yoksullaştırsınlar. Alım gücümüz erisin. Enflasyon karşısında itibari paralar erisin diye mi seçiyoruz biz? Merkez bankaları hükümetlerden, devletlerden bağımsızdır diyoruz değil mi? Yani o da tabii ki soru işaretleri. Hadi Fed'den bahsedeyim mesela. Fed, Kuru Amerikan Merkez Bankası. Kuruluşu bile şaibeli. Kaostan besleniyor. Siz ne yaparsanız ne ederseniz de bir kontrol mekanizması ve bir merci var arkadaşlar. Ya biz mecbur muyuz sağa sola bir şekilde güvenmek zorunda mıyız yani? Onun için mesela baktığınız zaman gizlilikle alakalı para birimlerine her zaman savaş açıyorlar. Monero örneğini verdim sizlere. Videoları izlerseniz görürsünüz zaten arkadaşlar. Videoları inceleyin. Dediğim gibi Twitter'a mutlaka gelin. Bankadaki işlemleriniz dediğim gibi güvende değil. Her an el konulma riski var yani. Dolayısıyla bu anlamda baktığınız zaman tek kurtuluşumuz blok zincir teknolojisi. Şimdi bazı insanlar fiyata odaklanıyorlar. Ya işte fiyatı yükselmedi şöyle böyle falan filan. Arkadaşlar biraz daha bakış açısını genişletmek lazım. Biraz daha geniş bir perspektiften olaya bakmak lazım. Bu sistemin sevilecek bir yanı yok. Eğitim sistemi eğitimi mahvediyor. Sağlık sistemi sağlığı yerle bir ediyor. Merkez bankaları parayı mahvediyor. İtibari paralar diyorlar ya, bir de adı da itibari. Adı da itibari konulmamış mı yani, çıldırıyor insan. Hangi itibari para? Benim alım gücümün elimden alındığı paralar mı? Kontrolün tamamen onlarda olduğu para mı? İtibari para.
Arkadaşlar, kriptolardan başka, Bitcoin ve kaliteli altcoin'lerden başka bir yolumuz yok. Bir seçeneğimiz yok. Gerçekten olayın özünü anlamakta fayda var. Bunu ısrarla söylüyorum sizlere. Başka da ne anlatayım size? Yani bugünkü değineceğim konular bunlardı. Eğitimlerimize devam ediyoruz. Eğitimlerinizi almak isterseniz A'dan Z'ye mail atabilirsiniz. Mail hesabımız aşağıda arkadaşlar. Baştan sona size her şeyi öğretelim. Kafanıza takılan her şeyi sorun ve bizimle artık yol yürümeye devam edebilirsiniz. Bu da ayrı bir şey. Kısaca buna da değinmek istedim. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.